İyi akşamlar Yalı Çapkını severler. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Yalı Çapkını 65. bölüm hakkında sizlere bomba gibi spoilerim var. Onları sizlere ileteceğim. Herkes bu olayı yapılan Halis abi Hattuç'a yapılan bu olayı İfakat'in yaptığını düşünecek. Hatta Halis Ağa da öyle yapacak. İfakat'i cezalandıracaklar ama bu İfakat'le bir ilgisi yok. Ferit de bu işin peşine düşecek ve gerçeği öğrenecek. Akın'ın yanında bir kapalı kadın var, çarşaflı bir kadın var. Bunu yapan o zaten. O da Halis Ağa'nın eski karısı. Bir sonraki videoda daha detaylı anlatacağım arkadaşlar. Bir sonraki videomu izlemeye devam edin. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki bir sonraki videodan hemen haberiniz olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.